Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta HungerGames oynuyoruz. Tek başımayım. Ee, ve Palmer map'imdeyiz. Artı Optifine'im var ve rotama çıktım. Hemen şu ortadan chest'imi alalım. Hop. Taş balta. Taş baltayı kaptık. Fakat yeni fark ediyorum ki benim rotam değilmiş. Neyse, bu da olur. Sonuçta baltamız var. Sıkıntı yok yani. Hop, demir set. Şu chest'i de aç. Yemek. Tamam, iyi. Aslında adam alacaksak şimdi alacağız. Fakat alalım ya. Item falan çıkar. Diamond falan kapmışlarsa işimize yarar. Rotama döndüm. Ne yapar eder ben rotamı bulurum. Ve setimiz tamam. Şunları da alalım. Şimdi gelin adam. Buraları topladı yani. O yüzden gelişmiştir. Hop, çakmak, altın ve ekmek. Ee, evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Yani taş balta var, tahta kılıç var. Ben, benim size önerim tahta kılıç kullanmak. Ee, nedenini soracak olursanız e, blok hit yapabiliyorsunuz ve blok hit de kapalı alanlarda çok önemli bir şey. Ee, yani blok hit yapmak için size önerim odur. Ve iki tane çakmağınız var, böyle birleştir falan. Hem daha çok dayanır hem de yerden taşa tasarruf etmiş olursunuz. Şurada bir altın set.
Ve suda niye attım ki böyle? Neyse, gerek olmaz zaten. Burada biliyoruz falan yoktur. Bunlar Minecraft'te oluyor. Hmm. Stick buldum. Tamam ya, iyiyiz. Hmm. Şunları alalım. Adam mı var? Yokmuş. Evet, buradaki chestleri almışlar. Bakayım, şunu da almışlarsa daha bakmayacağım. Almışlar, o zaman daha bakacağım. Şunu şunu yerini değiştirelim. Tamam. Adam da yok. Devam. Ee, o chest'i belki bilmeyenler vardır. Şurada uzaktaki chest'i. O yüzden gitmek istiyorum. Ama büyük ihtimalle almışlar. Almamışlar. İyi. Fakat içinden de öyle pek bir şey çıktı söylenemez. Buradaki botu almışlar ama yani. Adam var orada. Dört tane ve dörtlü team bunlar. Oo. Büyük ihtimalle dörtlü team. Hop. Item falan atmışlar. Çakmamız falan var. Ee, ama işte dörtlü teamse yani istersek full diamond olalım. Zorlar bizi yani. Hem illa aralarında bir full iron vardır. Ben o zaman hafif uzaklaşacağım ama orada adam da öldü. O zaman bir tanesi falan en azından team değil. Ki yukarı niye adam çıkıyor onu da anlamış değilim. Evet, chest'i falan hepsini almışlar. O zaman ben e, ikinci rotaya doğru gideyim. Bu arada yemek de yemek istiyorum. Ekmek yiyeyim.
Hmm. Hemen ikinci rotaya doğru ilerliyorum. Hem buralarda adam da görmüştüm. Yani zırhını falan göremedim ama yani bilmiyorum, bir şekilde belki de alırız. Chest'i almışlar mı? Alamıyorum ben zaten. Almış varsa da uğraşmıştır yani. Şunu koy. Bu ne alaka? Hmm. Hemen ikinci rotaya ilerleyeceğim. Fakat ben yolları karıştırdım sanırım. Bundan sonra arkadaşlar e, M C S G'de, Mineplex'te e, ve bu serverda yine Hunger Games gelebilir. Oradaki chestler yenilendi. Ortadaki adam gelişti. Halinde kötü sayılmaz. Fakat benim bu ikinci rotama da gelmişler. Hmm, yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Boş boş chest arayacağız o zaman veya adam keseceğiz. Fakat adam da yok. Bakayım. Aynen, adam da yok. Bu civarlarda sadece biz varız sanıyorum. Şurada bir chest var. Belki alınmamıştır. Ve alınmamış. Ben bunların hepsi bende var. Hatta hatta ailesi de var. Fakat almak istiyorum. Yani zincirde kötü bir şey değil çünkü. Yani ben derileri bırakırım. Bunun dışında bırakmam. Fakat işte çok da varsa, envanteri dolduruyorsa tabii ki bırakırım. Yani o kadar da pro değiliz sonuçta. Yani milleti geliştirmek istemem. De ya keşke adam bulsak. Bir önceki oyunda bir hack vardı. Bu server zaten ya M C S G'yi bilmeyenler ya da hackler geliyor. Bunu da söyleyeyim. Yani biraz değil. Evet, yani biraz hack var bu serverda.
Hack banlama sistemi yani pek rastlamadım fakat burada vardır yani hack banlama sistemi. Şu chest'e bakmış mıydım? Bakmamışım. Şu chest'e gideyim. Yani şu an tek yaptığım şu chest'lere bakmak. Ortaya da bayağı uzun, gördüğünüz gibi sınırdayım şu anda. Ee, evet arkadaşlar, ikinci videodan devam ediyoruz. Daha hala yedi kişi var. Ee, ve benim düşündüğüm dörtlü team aslında beş kişi falanmış. Ee, çünkü iki saatten beri dört tane izleyici var. Hmm, yani bir rastlantı olamaz herhalde. Ama hala yedi tane oyuncu var ve artık sıkıldım yani yedi tane oyuncu. Hmm. Nasıl çıkarım oradan? Direkt yüzerim. Tamam. Çünkü bu taraflara baktım ya adam yok. Ne yapalım? Mecbur. Şu köprüye gidelim. Belki kimse gitmemiştir o köprüye. Bu köprünün gelmek istiyorum. Zaten bu köprüden full iron oluyoruz arkadaşlar. Zaten daha önceki videolarımızda izlediyseniz görmüşsünüzdür. Ki daha önce bunu te video yayınladım, onu da bilmiyorum. Fakat burada full iron olunuyor. Evet, buraya da kimse gelmemiş. Oil var mı oil? Hmm. Yokmuş ya. Yokmuş oil. İnşallah şu chest'ten falan oil çıkar. Yay yaparız, işte ok yaparız. Çünkü e, bayağı bir stick falan var. Ve kılıcımızı geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Deathmatch'e bu kılıçla kalamayız. Ortada da adam var, onu gördüm. Hmm. Ne yapacağım ben ya? Oo, ortada değilmiş o. Sword'u da iyiymiş. Ben buna gideyim mi? Adamın zırhı berbat. Fakat sword'u iyi. Hmm. Adamla adam çok saçma bir şey yaptı arkadaşlar. Oo, yandan da adam geliyor. Oğlum, ne yapıyor bu? Sıkışacak orada. Ben de öldüreceğim. Hemen buradan kaçacağım. Bu ne? Hemen buradan kaçacağım. Item düzenlemeyeceğim.
Arkadaşlar adam clean up'a gelebilir. Adam clean up'a gelirse ölebiliriz. Aslında canı full fakat adamın full iron olduğunu fark ettim. Önümde adam yok. Arkamda da yok. Fakat e, hızla kaçmak istiyorum buradan. Neden bilmiyorum. Yani ortada iki adam falan var. Şurada bir yere girip e, envanter düzenlemesi yapacağım. Burası olabilir mi? Aynen. E, şöyle yapalım. Şu su kovası neye hiçbir şeye yaramaz diye düşündüm. Onun dışında bizim işimize yarayacak bir zırh yok. Adamı da güzel aldık. Adam sıkıştı köşeye. Evet. Bakalım buradaki chestleri almışlar mı? Ee, evet, neredeyse hiçbir şey almamışlar. Acaba bakalım diğerlerinde. Ee, bakalım diğer chestler alınmış mı? Şurada sanırım e, chest olacaktı. Aynen. Oo, cobweb. Çok güzel. Ee, cobweb arkadaşlar P V P'de çok işe yarıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Mesela adam size doğru koşuyor. Zırhı falan mı iyi? Yani cobweb'i koyarsanız adam orada, e, orada kalır. Ve sizce ona, e, siz de ona adam size vuramadan arkasına da, yani adamın arkasına vurursunuz, vurursunuz. Adam da arkasına dönene kadar ölür zaten. Cobweb gerçekten çok işe yarayan bir şeydir. Hmm. Buna hiç mi bas değilmiş. Burada chest falan sanırım var. Öyle düşünüyorum ki yokmuş. Öyle düşünüyorum ki yokmuş. Hmm. Ben çıkayım buradan. Bakayım bunun karşısında var mı? Şurada chest var. Fakat yani işime yarayacak bir şey çıkmadı. Ve oil. Evet, çok güzel. Sandık falan, sandık diyorum ya. O adam geliyor, adam geliyor. Of, hoş. Adamın durumu nasıl? Ya çanklar yüklenmedi. Kaç. Ya adamı da almak istiyorum aslında. Fakat talihsizim. Çanklar yüklenmedi.
Burada sıkışırım ben. Hmm, hemen buradan gideyim ben. Yalnız adamı bulabilsem çok iyi olacak. Tı. Fakat adam içeride mi ya? Yok. otuz saniye sonra deathmatch. Ve biz hala fly falan alamadık. Envanter doldu. Hemen bir envanterimi boşaltacağım. Hmm. Şunları at. Ve derken deathmatch. Evet. Deathmatch başladı. Milletin okları var. Ve G G. Evet, kazandık. Evet, kesin kazandık. Adam altta e, şimşek çakarak ölecek. Oh be, rahatladım var ya. Ama adam yukarı mı çıkıyor? Hayır ya. Ama nasıl oldu? Adam niye ölmedi? Ama nasıl ya? Evet arkadaşlar, bir daha beraberdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Adam hacker. Evet. Çünkü bilirsiniz ki bu serverda adam aşağı düşünce e, yıldırım çakarak ölmesi gerekiyor. Ve adam ölmedi, yani bir şekilde öl ölmedi. Golden Apple etkisi bile bununla alakalı değil. Her çakışında zaten üç vuruyor. Golden Apple'da iki doldursa yine de bir demeçle orada yaşayamaz. Bu videoyu yayınlayacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hacker da olsa kazandım yani. Evet arkadaşlar, bir hacker tespit ettim. Adamda no knockback açık. Normalde buradan düşmesi gerekiyor fakat düşmüyor gördüğünüz gibi. Ee, <laughs> gördüğünüz gibi adam hala vuruyor. Kaç kişi vuruyor adama yani, adam düşmüyor. Gördüğünüz üzere.
Sumo mu oynuyor?
Yok yok. Ee, şeydeyim. Çık, adam düşmüyor kısacası. Bakın millet düşüyor. Millete vuruyorum düşüyor. Ama o düşmüyor. Bakın vuruyorum düşüyorlar. Fakat bu düşmüyor. Adamda no knockback açık. Ve adam öldü yani. Düşünün o kadar vurduk ki. Ama bakın bunlar düşüyor yani. Ben bile düşüyorum.